Fallik dönemde yani üç ile altı yaş arasında estetik sünnet ve psikolojik etkileri nelerdir? Fallik dönem yani üç altı yaş arası çocukların cinsel kimliklerini, bedenlerini ve özellikle genital bölgelerini keşfetmeye başladıkları çok duyarlı bir dönemdir. Bu dönemde yapılan sünnet işleminin psikolojik etkileri yaşa uygun verilmemesi ya da işlem sırasında yaşanan travmalara bağlı olarak kalıcı olumsuzluklar bırakabilir. Peki fallik dönem nedir? Freudyen gelişim kuramına göre üç altı yaş arası çocuklar fallik dönemde bulunur. Bu dönemde çocuklar bedenlerinin farkına varır ve özellikle cinsel organlarına karşı yoğun ilgi geliştirirler. Erkek çocuklarda penis, benlik algısının ve cinsel kimlik gelişiminin merkezine yerleşir. Ben kimim? Erkek olmak ne demek? Babam gibi miyim? Gibi düşünceler gelişir. Bu dönemde yapılan sünnetin o yüzden psikolojik etkileri çok yoğundur. Bunları sıralarsak birincisi beden bütünlüğü korkusu yaşanabilir. Çocuk penisinin kesileceği korkusunu yaşayabilir. Sünnet onun gözünde bir parçamı kaybettim şeklinde algılanabilir. Bu durum travmaya, beden imajında bozulmalara neden olabilir. İkincisi kısırlaştırılma korkusu gelişebilir. Fallik dönemde çocuk penis kaybı korkusunu yoğun biçimde yaşar. Bu nedenle sünnet işlemi bu korkunun gerçek olduğunu düşündürerek kaygı bozukluklarına yol açabilir. Bilinç altında ceza olarak yorumlayabilir. Kötüydüm o yüzden ceza aldım gibi yorumlarına neden olabilir. Üçüncüsü anne baba ilişkilerine yansıması olumsuz olabilir. Çocuk annesinin izniyle yapılan bu müdahaleyi ihanet gibi algılayabilir. Babaya karşı kıskançlık ve rekabet duygusu bu yaşta yoğundur. Sünnet babaya karşı düşmanlık geliştirmesine neden olabilir. İşte tüm bunlar çocukta güven kaybına ve bağlanma sorunlarına zemin hazırlayabilir. Dördüncüsü cinsel kimlik gelişimini etkileme riski fazladır. Penisle ilgili yaşanan acı ve kaygı cinsellik ve cinsel kimlik algısında bozulmalara neden olur. Bu durum ileriki yaşlarda cinsel çekingenlik, utanma ve anksiyete bozukluklarına dönüşebilir. Beşincisi travma izleri oluşabilir. Yetersiz bilgilendirme, zorla tutulma, ağrı hissi, yabancı ortam gibi faktörler tıbbi fobi, hastane korkusu, tıbbi müdahale karşıtı tutumlar gibi travmalar doğurabilir. Peki ne yapılabilir? Bu dönemde sünnet zorunlu değilse yapılmamalıdır. Eğer zorunluysa birincisi çocukla doğru iletişim kurmak önemlidir. Yaşına uygun açıklamalar yapılmalıdır. Sünnet ve kesme gibi sözcükler yerine kontrol, temizlik gibi kelimeler kullanılabilir. İkincisi psikolojik süreci sağlanmalıdır. Gerekirse çocuk psikoloğundan destek alınmalıdır. Rol yapma oyunları, çizimlerle anlatım, canlandırmalar yararlı olabilir. Üçüncüsü, minimal ağrı ve güvenli bir ortam sağlanmalıdır. Yeterli lokal anestezi altında ve anne babanın yanında, bu çok önemli, sakin bir ortamda işlem yapılmalıdır. Dördüncüsü, işlem sonrası psikolojik destek de sağlanabilir. Çocukla duyguları üzerine konuşulmalıdır. Utanç veya korku duyguları bastırılmamalıdır. Özetle fallik dönemde sünnet çocuğun gelişimsel sürecini sekteye uğratabilecek bir deneyim olabilir. Bu yaş grubunda sünnet ancak tıbbi bir zorunluluk varsa yapılmalıdır. Estetik veya sosyal nedenlerle sünnet yapılması önerilmez. Zorunluysa mutlaka çocuğun psikolojisi gözetilerek bilinçli bir hazırlık süreciyle planlanmalıdır. Daha ayrıntılı bilgi almak ve randevu oluşturmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca sünnet ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve sünnetli kalın.